Arkadaşlar herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün video çekeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar senden bir ne soru var biliyorsunuz. Şimdi bugün hastalandım, felaket öksürük varmış gençler. Annenin bir tane natürötü vermiş. Natürötü yamukmuş. Ayda elektrikte iş yaparken terledim. Terledikten sonra natürötör yamuktu. Düzeltmeye çalıştıktan sonra teri solmaya başlıyordu. Hastalandım böyle. Bak görüyor musun? Bakın Ayda elektrikte yatıyorum böylelik. Hastalandım böylelik yatıyorum. Koronavirüs devam ettiği için bizim oradaki şeye gittik, hastaneye gittik, test yaptılar, test yaptılar bana. Korona mısın, değil misiniz diye. Test yaptırmaya gittik bizim o Ayda Elektriği'nin bir tane büyük inşaatı dikilen bir tane İstinye Üniversitesi geçiyormuş. Bir de o hastaneye gittik, bir de test yaptırmaya gittik oraya. Ayda Elektriğe tekrardan geldim, rahatsızdım genellikle. Yolda Ayda Elektriğe buraya gelirken bayağı bir uzun bir yol yürüdük. Uzun yol yürüdüğümüz için rahatsızlandım öyle diyeyim gençler. Ne yapayım gençler? Hastaneye gittik, test yaptırdık. Korona Covid çıkmıştı bende. Covid yok bende genellikle gençler. Allah yine dikkat edin gençler. Maskemizi takın lütfen. Lütfen Allah yine de Allah var ya yani gözünüzü sevsin lütfen yani. Lütfen sosyal mesafe kuralları uyurun lütfen. Bir de zaten maskemizi sosyal mesafe kuralları uyurun gençler. Bak gittim test yaptırdım geldim ayrı elektriğe. Test yaptırmak var ya insanların yemin ederim zor yani gençler. Arkadaşlar ne diyeyim, bir de ağzını soktular bir de burnunu soktular. Gittim hastaneye test yaptırdım. Bizim oradaki büyük bir tane İstinye Hastanesi var. Aydi Elektrik'te. Aydi Elektrik'ten o da bayır yol bir tane koskocaman 15 katlı binanın hastanesi var. Oraya yeni dikilmişti. 2016-2005'te yeni dikilen hastaneydi gençler. O hastaneyi oraya yapmasaydılar Boğazköy yemin ederim yani Boğazköy yani her orman var yani. Bu hastaneyi keşke de Boğazköy'ün içlerine yapsaydılar. Boğazköy'de iyi olurdu gençler. Boğazköy bomboştu yani. Niye oraya diktiniz de yani Esenkent'in tam yani Süleyman Demirel Caddesi'nin bayırı yolunun oraya niye diktiniz hastaneyi, ne diyeyim yani. Yani bazen trafik tıkanıyor. 15 katlı o hastaneyi dikmişler ki trafik tıkanıyor. Boğazköy'e yapsaydılar orada trafiği tıkanmayacaktı gençler. Gittik bu hastaneye gittik işte. Test yaptılar işte, test istediler. Covid-19'un karşı test istediler.
Ne yapalım Allah? Kafeye geldik. Kafede çay içtik gençler. Kafede bir de <coughs> çay içtik. Kafeden çıktıktan sonra Aydede Elektriğin oraya geldik. Aydede Elektriği bak görüyorsunuz. Bak burada bir de audio görüntülü diyafonları birazcık apartmanların, dairelerin katları diyafonları görüyorsunuz. Aydede Elektriğin içerisi baya bir sürü öyle bir tavanda öyle küçük minik noktalar. 12 volt amper çalışan led trafolarında çalışanlardan TKS'den yeni bir tane nokta bir lamba getirdiler. Ezberleyeyim bakayım kaç da lamba varmış. 16 tane lamba varmış tavanda. 16 tanesi çalışıyor arkadaşlar. Size de söyleyeyim gençler. Arkadaşlar koronaya yakalanmayın. Aval bak gözünü seveyim var ya bak. Koronaya yakalandın, yakalanmadın bak hastanelere gidip test istiyorlar. Kendimize Allah test yaptırmayın. Allah test yaptırdım arkadaşlar. Oraya gittiğimde başına belaya girdi biliyor musun? Burnunu hani test yaptırırken burnunu çukup sokuyorlar ya. Burnun içi gıdıkladı gibi. Test yaptırdığı gittik biz İstinye'nin oraya. Başım var ya imananasın başım döndü bir de belayı verdi baya. Başına baya bela geldi baya imananasınız. Hastaneler baya korkutuyor baya. Koca bir hastanelerde hasta var ki imananasınız. Koronaya yakalanmayın. Lütfen maskenizi takın lütfen. Bak lütfen bak son kez uyarıyorum. Gittim bir test yaptırdım geldim tekrar Aydede Elektriğe ya. Herkese takipçi diyorum ki gözünü seveyim ne diyeyim ne diyeyim yani gençler. İnternetten paylaşacağım görürsün gününü. Aydede Elektriği ilk daha böyle biz oraya yukarıdaki hastaneye gidip ilk daha testini yaptırdık çünkü. Korona mısın korona değil misiniz diye. Çünkü yaptırmak zorunda kaldı. Korona değiliz biz gençler. Allah korusun koronaya yakalanmayın lütfen. Bak Allah Covid Allah bazen öldürüyor. Ne diyeyim yani CHZ'yi kaldırılıyor. Lütfen maskemizi takın sosyal mesafeleri. Kuralları uyulun gençler. Maske takmadan önce başka bir yerlere kapalı alanlara gitmeyin gençler. <coughs> Arkada Arkadaşlar östürdüğüm aldan bir başım mı felaket. Başım çok fena ağrıyor. Başım ağrıyor geldi yani. Başım şişti yemin ederim, mantıklı o, öyle diyeyim yani. Başım hala dönüyor yani. Gittik yani, testini yaptırdık geldik. Öyle diyeyim yani. Arkadaşlar Sivilli'ye ne zaman gideceğiz farkında mısınız? 20 Ağustos ayında bana böyle bir şey, bir film çekeceklermiş. Ayda Elektrik ilk daha kurunu kırmıştı. Film çekmesi gerekiyormuş. Tekrardan 20 Ağustos geldikten sonra tekrardan Sivri'ye gideceğiz. Sivri'ye gittiğimiz aralarda arabaya bindim diye, Ayda Elektrik arabaya bindim diye size haber veririm, tekrar yolu çekerim gençler. Biz ilk daha dikişleri aldığına gitmiştik. Biz Sivri'ye gittik. Yolu nasıl çektim Esenyurt otobana çıkarken onun gibi gençler. Bir daha da gelişinde Akbat'ın önünden geçtiğimde bir daha da gelişinde de çekerim videoyu. Akbatı'ya gitmeden, otobana çıkmadan, yani paralı tam otoyola çıkmadan yani videoyu başlatmayayım yani. Çünkü ağacı var yani normalde Büyükçekmece'nin şeyinin giriyor. Eski yola giriyor. Akbatı için çekecektim. Araba büyük ihtimalle de sağ tarafa girdi diye. Başka bir yerden götürdü adam. Allah başka bir yerde götürür götürmezdi ben de bilmiyorum. Bilemem gençler. Yola çıktığımızda bakacağız işte gençler Sivri'ye gittiğimizde. Ama çok rahatsızım, felaket rahatsızım. Arkadaşlar ya öksürük var ya. Uzun sürdü, farkında mısınız? Valla 5 kere 6 kere öksürmüşüz arkadaşlar. Bu kadar rahatsız bir hissediyorum ki. İmanan aslında gençler. Arkadaşlar Adi Elektrik daha böyle rahatsız hissediyormuş. Bir ben böyle normalde hasta olmasaydım gençler testini yaptırmayacaktım. Testini Allah ne yapalım istediler, yaptırdık, geldik tekrar Ayda Elektriğe. Öyle diyeyim arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Videoyu 9 dakikaya çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi. Yani arkadaşlar.
Sakın koronaya yakalanmayın ha gençler. Arkadaşlar 4 kere 5 kere öksürük gelmiş. Ezberlemedim yani öksürükken ama çok öksürüyor ID Elektrik. Çok rahatsız hissediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ama korumda bir de film çekecekler. Bir de yarısı geçmiş. Bak bakın görüyor musunuz? Yarısı bir de geçmiş. Lekesi kalacak ama kemikleri fazla döndüremiyorum. Ağrısı var bende. Farklılığı o yani gençler. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Kendinize bakın. Çok rahatsızım. Olayını anlatamayacağım. ID Elektrik yazdıktan sonra ilk daha ben hastaneye gittik. Dedi ilk daha bir korona testini yaptırdı ilk daha ID Elektrik. Oranın bu videoyu takipçi şuradan izleyebilirsin gençler. Kendinize bakın. ID Elektrik yazdıktan sonra beni çok sevinmeye başlayacağım. Beni çok mutlu olmuş olacaksınız. Beni yani mutlu etmiş olacaksınız. Kendinize bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar. Kendinize bakın. Hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.